Sevgili dostlar merhaba. Güneşli fakat puslu bir Konya sabahında Atatürk Anıtı'ndan başlayarak küçük bir şehir turu yapacağız. Sık geçmiş olduğumuz yerleri tekrar görecek, daha az gezmiş olduğumuz yerleri hatırlayarak şehri bir kez daha görmüş olacağız. Şimdi anıt alanından, lisenin yanından Zindankale'ye doğru gidiyoruz. Evet, Zindankale'de eski devrim, şimdiki İhsaniye Okulu'nun yanındayız. Bunun yanında ağız ve diş sağlığı dispanseri var. Evet, şimdi Kültür Park'a geldik. Trafik bir hayli kalabalık. Zindankale'ye yapılan otopark karşıda. Evet, burada bir belediye otobüsü arıza yapmış. Öyle olunca bütün trafiği tıkamış.
Evet, karşıda sağdaki bina maliye binası. Görünen yüksek kule Kombassan binası. Sol tarafta iş merkezleri var. Yapıcı iş merkezi, demirci, kemerli, nüve iş merkezleri var. Yan tarafında Adalhan var. Bu çevre artık Konya'nın iş merkezleri haline geldi. İş merkezlerinden sağa dönerek Devlet Hastanesi'ne doğru gidiyoruz. Sağ tarafta Konya Ticaret Odası var. Onun yanında Hacı Veyiszade Camii ve Konya Müftülüğü var. Burası da Kültür Park'ın arka girişi. Buradan sola Devlet Hastanesi'ne doğru dönüyoruz. Devlet Hastanesi'nin 1920 veya 30'larda yapılmış olan eski binası hala duruyor. Ama daha sonra yapılan bina yıkıldı ve yerine çok büyük bir bina yapıldı. Bizim devlet hastanesi olarak bildiğimiz, söylediğimiz bina aslında isim olarak Numune Hastanesi olarak geçiyor. Büyük bir bina olarak devam ediyor. Burada Selçuklu Hastanesi var. Tabii hastane bölgesi olduğu için her taraf eczanelerle dolu. Orayı gördükten sonra yine dönüp biraz önce geçtiğimiz yoldan devam edelim.
Evet, buradan karşıya bir geçiş vardı. Ama kapattılar. Gerçi kapattıkları da iyi oldu. Bazen sıkıntılar oluyordu burada. Şimdi Alaaddin'e doğru döndük. Alaaddin'in etrafında bir tur atarak yine yolumuza devam edeceğiz. Daha önceki videolarda da belirttiğim gibi sağda görülen ince minare restorasyon halinde. Minaresinin etrafını da kapatmışlar. Demek ki orada da bir restorasyon var. Evet, Konya Spor Çarşısı'nın yanından geçiyoruz. Sağ tarafta kilise var. Daha önce önünden geçmiştik. Şimdi arkasından geçiyoruz. Sol tarafta Ordu Evi binası vardı, yıkıldı. Gazi Mustafa Kemal İlkokulu'nun yanından geçtik.
Sol tarafta Karatay Medresesi var. Sağ tarafta eski Kız Öğretmen Okulu veya rektörlük binası var. Şimdi <clears throat> Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak kullanılıyor. Evet, buradan sağa döneceğiz. Karşımızdaki bina Karma Ortaokul. Eskiden kız ve erkek öğrenciler bir arada okurken bu binanın adı Karma Ortaokul olarak söylenirdi. Sol tarafta açık cezaevi var. Eskiden cezaevinin tamamı buradaydı. Şimdi Ereğli yol tarafına gitti. Sağ tarafta eski bir bina var yine. Burası bir zaman yurt olarak kullanılıyordu. Şimdi Gençlik ve Spor Müdürlüğü, Konya İl Müdürlüğü olarak kullanılıyor. Tam karşımızdaki soldaki bina İsmet Paşa İlkokulu. Bu okul Gazi Mustafa Kemal İlkokulu ve Hakimiyet Milliye İlkokulu ile birlikte aynı mimaride yapılmış Konya'nın eski okulları. Devlete bağlı hastanelerin ve özel hastanelerin bu kadar fazla olmadığı zamanlarda bu kısım tamamen doktorların muayenehaneleriyle doluydu. Şimdi doktorlar hastanelere gidince eski cazibesini kaybetti. Gerçi dönüş yok ama sol tarafa dönersek Mevlana Müzesi'ne gider. Biz doğru devam edeceğiz. Buralar Konya'nın turistik bölgeleri. Mevlana ve çevresi turistlerin çok rağbet ettiği bölge. Çeşitli lokantalar var.
Burası Konya'da hayatın ve ticaretin çok canlı olduğu bölgeler. Onun için trafik oldukça kalabalık, insan yoğunluğu da fazla. Sağ tarafta Kadınlar Pazarı var. Sol tarafta Karatay Belediye binası var. Evet. Sol tarafta Hakimiyet Okulu var. Biraz önce bahsettiğim gibi bu okulda Konya'daki aynı mimarideki üç okuldan bir tanesi. Şimdi buradan dönerek eski garaj tarafına gidiyoruz. Konya'nın ilk şehirler arası otobüs terminali burasıydı. Bu nedenle hala semt olarak eski garaj ismiyle anılır. Yine çeşitli ilçelere ve yakın yerlere kalkan otobüsler, minibüsler burada kalkıyor. Evet, karşıdaki gri bina biraz önce yanından geçtiğimiz Karatay Belediyesi.
Şimdi Larende Caddesi'ne paralel olarak açılan yeni caddeden yolumuza devam ediyoruz. Bu cadde açıldıktan sonra Larende Caddesi eski cazibesini kaybetti. Burada sağ tarafta Kızılay Hastanesi var. Evet, Muhacir Pazarı'na doğru yolumuza devam ediyoruz. Sol tarafta Akademi Hastanesi'nin eski binası var. Yine sol tarafta Muhacir Pazarı var. Burası Konya'nın en eski pazarı. Pazar günleri pazar kuruluyor. Gerçi cumartesiden başlıyor pazar kurulmaya da. Ayrıca Konya'nın en büyük pazarı burası. Valla perşembe günleri mi, salı günleri mi tam olarak şeyini bilmiyorum ama kıyafet pazarı da kuruluyor. Sol tarafta okullar var. İlki Ticaret Lisesi uzun yıllardır burada. Ticaret Lisesi'nin yanında Konya Anadolu Lisesi var. Meram Anadolu Lisesi eski kolej. Onu da geçtikten sonra Erkek Sanat Okulu var. Burası eski stadyum.
Millet bahçesi oldu. Neyse, herhangi bir AVM vesaire yapılmadı. İçerisinde lokanta, kütüphane var. Bir de cami yapılıyor ama büyükçe bir cami henüz bitmiş değil. Evet, anıt alanından başladığımız bu küçük Konya turu burada sona eriyor. Ve benzeri videoları beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basarak beğendiğinizi belirtin. Kanala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Mezun olduğum okul olan Erkek Lisesi'nin yanında yayını bitiriyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.